Selamlar arkadaşlar. Samsung'un bu sene çıkarmış olduğu ve şu ana dek ciddi satış rakamlarına ulaştığı 65S95B OLED modeli için önemli detaylar paylaşacağım. Bu detaylara geçmeden önce beğen tuşuna basmanızı rica edeceğim. 65 inç yani 165 ekran olan bu model ortalama olarak 4 metre mesafeden izlenebilir. Siyah ve beyazları kusursuz bir şekilde sunabilen bu modelde içerikleri 0 derecelik açılar ile izleseniz dahi bir açı kaybı veya sararma gibi bir durum ile karşılaşmazsınız. QD-OLED olarak isimlendirilen bu modelin en büyük artısı adından da anlaşılacağı üzere QLED ile OLED teknolojisinin karışımı. Bu sayede siyah ve beyaz renklerin yanı sıra tüm renk tonlarında mükemmel doğruluk sunabiliyor. Normal OLED modelleri maksimum olarak 900 nitleri görebilirken Samsung'un bu OLED modeli 1500 nite kadar çıkabilen bir parlaklık sunabiliyor. Bu bir OLED için gerçekten mükemmel bir parlaklık değeri. Gerçek 4K çözünürlük sunabilen modelde, karşıdaki yayın Full HD olsa dahi cihaz yayını %90'lara varan oranlarda 4K'ya çevirir. Bu cihazın tam 4 portunda HDMI 2.1 desteği alabilirsiniz. 120 Hz ekran yenileme hızına sahip olan cihazdan adeta monitör tadında bir performans alabilirsiniz. Pantone onaylı tek OLED televizyon modeli olan S95B'de anti yansıma da bulunuyor. Yani gün ışığında yansıma ve parlama sorunlarını minimum seviyede yaşarsınız. Cihazın görüntü performansına adeta diyecek bir şey yok. Gelelim ses performansına. OTS yani nesne takipli ses sistemi bulunan bu cihazda Dolby Atmos ve 60 Watt ses gücü bulunduğundan dolayı bir ses sistemine ihtiyaç duymayacaksınız. Bu cihazda aktif ses yükseltici de bulunuyor. Yani ortam çok gürültülü olduğunda yapay zeka sesi otomatik şekilde artırarak diyalogları daha iyi duymanıza olanak tanıyor. Ayrıca Q-Symphony özelliği ile de cihazın soundbar ile mükemmel bir uyum içerisinde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ekranı aynı anda ikiye bölebileceğiniz bu televizyonda Smart özelliği de oldukça akıcı. Tizen işletim sistemi sayesinde Smart özelliğinde uzun yıllar akıcılık sorunu yaşamazsınız. Samsung uygulama mağazasında da izlemeye dair tüm uygulamalara rahatlıkla erişebilirsiniz. Süper ultra geniş oyun görünümüne sahip modelde en güncel Wi-Fi ve Bluetooth versiyonlar bulunuyor. Bu cihazın akıllı kumandasının da solar selli olduğunu, yani gün ışığından da şarj olabildiğini söyleyebilirim. Artık pile ihtiyaç duymayacaksınız. Kumandadan YouTube'da Türkçe sesli arama da gerçekleştirebilirsiniz. Dört tarafı çerçevesiz lazer slim tasarıma sahip olan bu cihazda slim fit duvar montaj desteği bulunduğundan dolayı duvarla mükemmel bir görüntü ortaya çıkabilmekte. Sonuç olarak siyah ve beyaz renkleri mükemmel bir şekilde sunabilen bu televizyonda diğer renk tonlarında daha iyi bir parlaklık ve doğruluk alabilirsiniz. Bu nedenle de OLED televizyon almak istiyorsanız en doğru tercihlerden bir tanesi Samsung S95B modeli olacaktır. Sizlerden de bu model ile ilgili yorum bekliyorum.